Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Evet, uzun yola çıktığım zaman yanıma neler aldım onları göstereceğim size. Şimdi gelin bakalım. Evet, bagajı açamıyorum. Hanım doldurmuş bagajı. Eh, sonunda boşalttım, açtım bagajı. Evet, şimdi bunlar iki tane şişme yastık. Ne olur ne olmaz arabada kalırız diye. Evet, yedi metrelik A C kablo ve Tesla'nın aslında içinden çıkan, çıkmayan yeni arabalarında ama eskiden çıkan direkt prizden şarj edebileceğimiz bir priz şarjı ve yanımda tabii ki de lastik tamir kitimi alıyorum. Çok iyi bir marka, tavsiye ediyorum herkese. Bunun dışında ne olur ne olmaz diye ne olur ne olmaz diye lift pedlerim var. Hani olur da lastiğimiz patlar da bir de ön bagaja koyduğum bir aparat var. Araba çok kirli maalesef. Uzun zamandır şehir dışında. Evet, gördüğünüz gibi elli metrelik bir buçukluk kablo mevcut. Evet, bu kabloyu çok fazla tavsiye etmiyoruz kullanıma ama maalesef ki acil durumlar için kullanmak için kabloyu kullanırken tamamını açmamız lazım. Yoksa maalesef ki yanar, sonra elektrikli arabalar yanıyor derler. Hemen ben fişe takayım.